Merhaba değerli arkadaşlar. Günün sorularına bakalım. İlk sorumuz eksi dört dört aralığında tanımlı y eşittir x doğrusu ile A ve B noktalarında kesişen birebir bir fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor bize. Fx'in grafiğini vermiş, y eşittir x doğrusunu da vermiş. Ters fonksiyonla ilgili bilgi sorduğu için biz burada fonksiyonun tersini alalım. Buna göre yorumlar yapalım. Fonksiyon tersi için bakın şurasını y eşittir x'e göre simetrisini almam lazım. Birebir ve örten fonksiyonlarda y eşittir x'e göre simetri alarak fonksiyonun tersinin grafiğini çizebilirsiniz. Birebir olduğunu söylemiş. Eksi dört dört aralığında olduğumuz için de örten olduğu gözüküyor. Ve şimdi bakıyorsun şöyle tersini güzel bir şekilde almaya çalışacağım. Bu şekilde yaptım. üç dört arasını çizdim bakın. Şimdi devam ediyorum. Y eşittir x'e göre simetri alacağım için hatta ben size şöyle renklendireyim. Şu ikiyi y eşittir x'e göre simetri alırsam şuraya getiririm. Değil mi? Bu şekilde y eşittir x'e göre simetri almış olurum. Siz tabii daha güzelini çizersiniz. Devam ediyorum. Bakın y eşittir x'e göre simetrisini aldım ve sonra bu şekilde bir grafiğim oluştu. Kaba grafik bu. Siz güzelini çizersiniz. Ben tabletten çizdiğim için elimden geldiğince çizmeye çalıştım. Şimdi yorumlayalım. Birincisini kırmızıyla çizmiştik zaten. Birinci kısım üç ile dört arasında, bakın üç ile dört arası şurası. üç ile dört arasında f'in tersi fonksiyonu fx fonksiyonundan büyük ya da eşittir diyor. Evet, üç ve dört de eşittir. üç ile dört arasında da büyüktür. Daha yukarıda kalıyor bakın ters fonksiyonumuz. Kırmızı maviden daha yukarıda olduğu için bu cevap doğrudur. İkincisine geçelim. ikiden küçük olduğunda f'in tersi sıfırdan küçüktür diyor. Hemen bakalım. Onu şöyle turuncuyla çizmiştik. ikiden küçük olduğunda, yani şu kısımda ikiden küçük olduğu kısımda gördüğünüz gibi grafiğimiz negatif değerlere sahip. Ters fonksiyonumuz yani. O yüzden bu benim için doğrudur. ikiden küçük demişti. iki değerinde sıfırdı. ikiden küçük de artık negatif oluyordu. Bu da doğrudur. Üçüncüsüne bakalım. X büyüktür, pardon x küçük eşittir üç için ters fonksiyon küçük eşittir x'ten diyor. Bu y eşittir x yani. üçten küçük eşit. üçten bakın şuradan başlıyoruz. üçten başladım. üçten başlayarak üçten küçük yerlere bakıyoruz. Baktığımızda morla çizilen y eşittir x grafiğimiz Turuncu ile çizdiğim ters fonksiyonun grafiğinden daha üstte kalıyor. O yüzden y eşittir x grafiği ters fonksiyondan daha büyüktür. Yani buradaki yazılan doğrudur. Eşitlik ne zaman geçerlidir? üç için geçerlidir. O yüzden eşitlik de doğru kabul edilir. Cevap bir, iki, üçtür. Bu sorunun mantığında yani ters fonksiyonun grafiğini nasıl çizebileceğimizi anlatmışlar. Güzel bir soru. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. İkinci sorumuza bakalım. Mantıkla ilgili bir soru. Karşımıza çok çıkmasa da bu sene bekliyorum böyle bir soru. Özellikle A Y T kısmında. P ise Q önermesi yanlış ise X gerçek sayılarının çözüm kümesi hangisidir diyor. İse bağlacında yanlış olma durumu bir ise sıfırdan geliyordu. Yani ne demek? Birinci önerme doğru, ikinci önerme yanlış olursa cevabımız yanlış olur. bir ise sıfır, sıfırdır. Bunu unutmayalım. İse bağlacında tek bir yanlış cevap vardı. bir ise sıfır, sıfır olurdu. O halde zaten hep genelde bunu soruyorlar size. Sorulara bakarsanız çıkmış sorularda ise bağlacında özellikle bir ise sıfırı ayrıca fazla değiniyorlar. Bunu daha fazla dikkat etmeniz lazım. E şimdi sorumuzda o zaman P'nin doğru olmasını, Q'nun da yanlış olmasını isteyeceğim. Ben önce P'yi tablosunu çizeyim. Doğru olmasını isteyeceğim. Ne demek doğru olması, doğru olmasını istemek? Küçüktür sıfırı sağlayacağım yani. Köklerine bakarsanız sıfır, iki ve eksi iki var. Bunların hepsi tek katlı kökler. sıfırı, eksi iki ve iki. Şöyle çizdim. Artı ile başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi. Doğru olmasını istediğim için küçüktür sıfırı alacağım. Küçüktür sıfır olan yerleri tarıyorum. Şimdi Q'ya geçelim. Q'da ise şuradaki eşitsizliği çizelim ilk önce. Köklerine baktığımızda bunu eksi üç artı iki diye parçaladığımızda kökleri üç, eksi iki ve paydadan gelen tanımsız sıfır var. Çift katlı kök. Küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Eksi iki, sıfır, çift katlı tanımsız köküm var. Bir de iki, üçümüz var. Şimdi bunun da işaretini inceleyelim. İşaretimiz artı, eksi, eksi, artı. Şimdi buradaki boşluklar, e, doluluklar, işte çift çizgi çekenler falan var. Hangisi size kullanışlı geliyorsa onu yapın. Herkes farklı farklı gösteriyor. Burada amaç küçük eşittir sıfırı gösterebilmek. Küçük eşittir sıfır aslında doğru olan önermedir. Yanlışı ise bunun değilini alacağız. Küçük eşittirin değili nedir? Büyüktür. Büyüktür sıfır olan yer neresi oluyor o zaman? Şurası artı olan yerler. Bir de burası. Yani eksi sonsuzdan eksi iki açık birleşim üçten sonsuza.
P'de ise ne çıkmıştı? Küçüktür sıfır olan yer. Eksi sonsuzdan eksi ikiye birleşim sıfır ile iki idi. İkisinin e, çözüm kümesinde ortak olan yer neresi çıkıyor bakın. Eksi sonsuzla eksi iki arasındadır. Cevap o yüzden Adana'dır. Bu ortaklığı göremiyorsan sayı doğrusuyla gösterebilirsin. Senin için kolaylık olur. Yine zor bir soru değil ama unutulan sorulardan birisidir. Mantık konusuna dikkat edelim. Bir soru e, geliyor genelde. Bu sene de bekleniyor.